Oğul, soğuk bir aralık gecesinde hanım bir oğlun oldu sesiyle, hüzün ile sevincimi, mutluluk ile hıçkırığımı harmanladım. Düştü kundağına binlerce gözyaşım. Adını Can koydum. Boy versin soy ağacım. Bizden bana tek armağan. Adıyla bin yaşasın can. Al beşiklere beleyip ninnilerle süsledim. Baban gelecek oğul, sen uyu, baban gelecek. Baban Attağ'dan bize ekmek getirecek. Sıralı kirpiklerini devir, yemyeşil derya gözlerin üstüne. Ay parçası yüzü, ışık olsun Attağ'a gidenlere. Melekler umut koysun avuç içlerine. Uyu da çabuk büyü oğul. Aklın başına erdiğinde yaş düşürmeyesin yüreğine. Yalnız değiliz ki biz. Baban görüyor bizi cennette. Yetimlik gitmesin ağrına. İsyan düşmesin dudağına. Gücenmesin sakın arş-ı âlâ. Kaderi bir yazan var oğul. Kaderi bir yazan var oğul. Dua dua büyü, büyüt çiçeklerini. Babası Attağ'a gidenlere. Rahmeti yağsın gökyüzüne. El açtığında semaya, can suyu yürüsün toprağa. Hatta da huzur bulsun. Yarım yaralı giden baba. Yarım yaralı giden baba.